Bu videoda sizlere V altı serisi su altı drone'unuzu nasıl kuracağınızı ve kullanacağınızı göstereceğiz. Örnekleri V altı Expert modeli üzerinden vereceğiz. Kutu açılımı. Öncelikle kutuyu açın, ardından kutunun içerisindeki drone'u ve aksesuarları kutunun içerisinden çıkarın. Ardından Q R kodu okutarak uygulamayı indirin. Şarj etme. V altı serisi drone'unuzu ve kumandanızı ilk kullanımınızdan önce tamamen şarj etmeyi unutmayın. Drone'unuzu doğru kabloyla şarj ettiğinizden ve kabloyu doğru şekilde taktığınızdan emin olun. Aksi halde kablonuzun pinleri zarar görebilir. Şarj cihazınızın L E D ışığı kırmızı yanıyorsa drone'unuz şarj oluyor demektir. Eğer L E D ışık yeşilse drone'unuz şarj olmuş demektir. Kumandanızın şarj kablosunu kumandanızın ön kısmında bulunan girişe takın. Kumandanızın üzerindeki güç ışığının yanıp söndüğünü göreceksiniz. Eğer güç ışığı kırmızı yanıp sönüyorsa, kumandanızın şarjı yüzde otuzdan az demektir. Sarı yanıp sönüyorsa, kumandanızın şarjı yüzde yetmiş ile yüzde otuz arasında demektir. Eğer beyaz yanıp sönüyorsa, kumandanızın şarjı yüzde yüz ile yüzde yetmiş arasında demektir. Kumandanızın güç ışığı sabit bir şekilde beyaz yanıyorsa, kumandanız tamamen şarj olmuş demektir. Bağlantı. Emniyet düğümünü drone'unuzun arka kısmında bulunan kanata geçirin ve boşluk bırakmayacak şekilde sıklaştırın. Ardından kabloyu girişine takın. Takmadan önce kablonuzun girişle uyuştuğundan emin olun, aksi halde pinler zarar görebilir. Kabloyu taktıktan sonra kablonuzu iyice sıklaştırın. Uçtaki halkaya kadar sıklaştırmanız yeterlidir. üç buçuk milimetre kablonuzu kumandanızın alt kısmındaki desteğin etrafına sarıp bir düğüm atın. Ardından kablonuzu kumandanıza takın. Güç açma kapama. Lütfen kumandanızı çalıştırmadan önce üzerindeki L E D düğmenin off pozisyonunda olduğundan emin olun. Kumandanızı ve drone'unuzu çalıştırmak için güç butonuna beş saniye basılı tutun. Kumandanızın üzerindeki butonların L E D ışıkları saat yönünde dönmeye başlayacak. Güç ve kilit butonlarının L E D ışıkları sabit bir şekilde yanmaya başladığında bağlantınız başarılı olmuş demektir. Kumandanızı ve drone'unuzu kapatmanız gerektiğinde kumandanızın üzerindeki güç tuşuna beş saniye basılı tutmanız yeterli olacaktır. Akıllı cihazları bağlama.
Kumandanızın arkasındaki S S I D kodu aynı zamanda Wi-Fi bağlantı adı. Bağlamak istediğiniz akıllı cihazın Wi-Fi ayarlarına girin. S S I D ile eşleşen Wi-Fi'ye bağlanın. Varsayılan şifre bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz sıfırdır. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra uygulamayı açın. Uygulamayı açtığınızda bağlı olan drone modeli ana ekranda sizi karşılayacak. Uygulamanın sol altında bulunan bağlantı durumundan bağlı olduğunuzu görebilirsiniz. Android kullanıcıları eğer bir mesajla karşılaşırsa bağlan ya da Connect butonuna basabilir. Drone'unuz suda değilken kilit tuşuna basmayın. Kumandanızın mobil cihaz aparatının arkasındaki butona basın. Ardından mobil cihazınızı aparata oturtun ve aparatı telefonunuzu sabit tutacak şekilde sıkıştırın. Donanım yazılımı güncelleme. Eğer akıllı cihazınız drone'unuzun donanım yazılımında tutarsızlık tespit ederse, uygulama size güncelleme uyarısı verecektir. Upgrade, yükselt veya güncelle yazan butona basın. Uygulama ayarlarından Firmware Update kısmına girerseniz cihazınızın güncel olup olmadığını görebilirsiniz. Güncelleme bulunduğu durumda Confirm ya da Onayla tuşuna basarak güncellemeyi başlatabilirsiniz. Lütfen güncelleme yapılırken kumandanızı ve drone'unuzu kapatmayın. Güncelleme bittikten sonra tekrar onaylayıp uygulamanın ana sayfasına dönebilirsiniz. Kalibrasyon. Farklı yerlerde farklı şartlar olması nedeniyle drone'unuzun sensörünün isabetliliğinden emin olmak için drone'unuzun kalibrasyonunu her dalıştan önce yapmanızı öneriyoruz. Uygulamanın arayüzündeki ayarlar ikonuna tıklayın. Kalibrasyon menüsüne girin ve Gyro Acceleration Calibration seçeneğine tıklayın. Uygulamanızın size vermiş olduğu talimatları takip edin. İlk olarak drone'unuzu yere yatay bir şekilde koyun, ardından Start butonuna basın. Ardından drone'unuzu ekranda gördüğünüz şekilde dikey olarak konumlandırın ve Next butonuna basın. Uygulamanız kalibrasyonun başarılı olduğunu söylediğinde Finish butonuna basıp Gyro Acceleration kalibrasyonunuzu tamamlayın. Ardından Mag kalibrasyonuna basın. Start'a basın. Drone'unuzu yatay konumda saat yönünde iki kez döndürün. Ardından Next butonuna basın. Drone'unuzu dikey konumunda saat yönünün tersine iki kez döndürün. Ardından kalibrasyonu tamamlamak için Finish butonuna basın. Dalış öncesi hazırlık. Lütfen açık ve etrafında engeller olmayan bir alanda çalışın. Dalış öncesi kabloların uçlarının kuru olduğundan emin olun. S D kart slotu, Q arayüz ve bağlantı kablosunun doğru ve güvenli bir durumda olduğundan emin olun. Fifish V altıda Q arayüz ve S D kart slotu bulunmamaktadır.
Drone'unuzu arka kanat kısmından tutup derinliği en az yarım metre olan bir suyun içine bırakın. Drone'unuzu suyun içine yerleştirdikten sonra kilit tuşuna basın ve iticileri aktifleştirin. Derinlik sabitleme tuşuna basarak derinliği sabitleyin. Böylece drone'unuz hareket ederken derinliği sabit kalacak. İlk dalış. Örnek olarak Amerikan U A V modunu ele alalım. Drone'unuz A modundayken sol tekerlek yukarı ve aşağı eğimi kontrol eder. Tekeri yukarı çevirerek drone'unuzun kafasını yukarı kaldırmasını, aşağı doğru çevirerek ise aşağı eğmesini sağlarsınız. Sol çubuğu yukarı ittirerek drone'unuzun yukarı doğru hareket etmesini, aşağı doğru iterek aşağı doğru hareket etmesini sağlarsınız. Sola doğru iterek drone'unuzun yatay doğrultuda sola doğru dönmesini, sağa doğru iterek sağa doğru dönmesini sağlarsınız. Sağ çubuğu yukarı iterek drone'unuzun ileriye, aşağı doğru iterek geriye doğru yüzmesini sağlarsınız. Sola ve sağa doğru ittirerek drone'unuzun sola ve sağa doğru yüzmesini sağlarsınız. Drone'unuz S modundayken sağ tekeri içe doğru döndürürseniz saat yönünün tersine yuvarlanır. Dışa doğru döndürürseniz içe doğru yuvarlanır. Kumandanızın ön kısmında bulunan L E D butonun üç farklı modu bulunuyor. Off pozisyonunda drone'unuzun L E D ışıkları kapalıdır. Birinci pozisyonda L E D ışıklar orta seviyede aydınlatır. İkinci pozisyonda ise L E D ışıklar maksimum aydınlatma seviyesinde çalışır. Operasyon arayüzünde drone'unuzun derinliği ve su sıcaklığı gibi bilgileri görebilirsiniz. Sağ alt köşede ise drone'unuzun duruş pozisyonunu ve drone ile pilot arasındaki göreceli konumu görebilirsiniz. A modundayken ekrandaki üç boyutlu modele çift dokunarak drone'unuzun duruşunu düzeltebilirsiniz. Kontrol modu. Bu mod yeni başlayanlar için tasarlanmıştır. Drone'unuz bu moddayken yuvarlanmayacaktır. Drone'unuz derinliğini koruyacak ve derinlik sabitleme aktifken hareket edecektir. Eğimli bir açıda bile hareket etseniz derinliğiniz hep aynı kalacaktır. Sport yani S modu yetenekli pilotlar için dizayn edilmiştir. Sport modu özgürce yuvarlanmanızı sağlayacak ve böylelikle drone'unuzun altı serbestlik derecesinin tamamına erişmiş olacaksınız. C modu ise V R modu. Öncelikle uygulama arayüzünden V R Somatosensory modunu aktifleştirin. Ardından akıllı cihazınızı V R gözlüğün içine yerleştirin. Ekranın üzerinde kalan beyaz çizginin braketin üstündeki olukla hizalandığından emin olun. Ardından V R gözlüğü takın ve kumandanızdan C moduna geçin. Bu modda drone'unuz kafanızla beraber hareket edecek. V R gözlüğün üzerinde iki adet ayar sürgüsü bulunuyor. Sürgüyü ileri ve geri ittirerek lenslerin uzaklığını ayarlayın. Görüntü canlı bir hal alıncaya kadar sürgüyü sağa ve sola kaydırın.
Fotoğraf ve video. Fotoğraf modundayken kumandanızda bulunan fotoğraf butonuna basarak fotoğraf çekebilir, kayıt tuşuna basarak da kayıt moduna geçebilirsiniz. Kayıt modundayken kayıt tuşuna basarak kaydı başlatıp durdurabilirsiniz. İsterseniz ekranınızdaki fotoğraf ve video butonlarına da tıklayabilir, modlar arası geçmek için değiştirme tuşuna basabilirsiniz. üç noktaya tıklayarak kamera parametrelerini değiştirebilirsiniz. Toplama. İlk sürüşünüzde drone'unuzla çok uzaklara veya derinlere dalmamanızı tavsiye ederiz. Drone'unuzu geri toplamanız gerektiğinde drone'unuz yüzeye çıkana kadar yükseltmeniz yeterlidir. Drone'unuzun konumunu belirledikten sonra bulunduğunuz noktaya geri yüzdürebilirsiniz. Bunu yaparken aynı zamanda kabloyu da sarmanız, kabloların dolanmasını engellemek adına önemlidir. Data kopyalama. Uygulamanın ana sayfasına girin. Medya butonuna, ardından da cihaz butonuna tıklayın. Fotoğraflarınızı ve videolarınızı burada görebilir, tıklayarak izleyebilirsiniz. Birkaç saniye basılı tutarak indirmek istediğiniz dosyaları seçebilirsiniz. Start tuşuna bastıktan sonra indirilmek üzere ister akıllı cihazınızı, ister kumandanızı seçebilirsiniz. Eğer kumandanıza indirmeyi seçecekseniz, içinde bir S D kart takılı olduğundan emin olun. İndirmeniz tamamlandığında arayüz kendini güncelleyecektir. Harici S D kart destekleyen bazı modellerimizde data kopyalama amaçlı S D karta ulaşmak mümkündür. Bunun için drone'unuzun alt kısmında bulunan S D kart koruyucu yuvasını açmanız yeterlidir. Bakım. Drone'unuzun kullanım ömrünü uzatmak için her dalıştan sonra motora bakım yapmanızı tavsiye ederiz. Özellikle tuzlu su dalışlarından sonra. Bir leğen hazırlayın ve içini temiz su ile doldurun. Drone'unuzu bağlayın ve çalıştırdıktan sonra kumandanızdaki derinlik sabitleyici butonuna basın. Bakım süresi boyunca motorun kilidini açmaya gerek yoktur. O nedenle lütfen motor kilit butonunun aktif olduğundan emin olun. Drone'unuzu tamamı suyun içinde kalacak şekilde suya batırın. Tüm motorların suyun altında kaldığından emin olun. Uygulamanın ana sayfasında görmüş olduğunuz Help veya Yardım butonuna basın. Ardından Maintain veya Bakım seçeneğini seçin. Motor bakım arayüzüne girdikten sonra Start butonuna tıklayın. Bu aşamada drone'unuzun iticileri yavaşça çalışmaya başlayarak kendi kendini temizleyecektir. Eğer drone'unuz tamamen suyun altında değilse, ağır bir obje yardımıyla suyun altında tutabilirsiniz. Otomatik bakım yaklaşık on dakika sürecektir. Eğer kendiniz durdurmak isterseniz stop butonuna basabilirsiniz. Motorlar çalışmayı durdurduğunda bakım tamamlanmış demektir. Fifish V altı serisinin ilk kullanım talimatlarını izlediğiniz için teşekkürler.